Kazandığınız zaman üç yıl bir e, staj görüyorsunuz ve o üç yılın sonunda da e, kalkıp mesela bir büyük sınava daha giriyorsunuz. Ve o büyük sınav aslına baktığınız zaman birçok sınavlardan da çok daha yukarıda. Yani e, hakikaten klasik anlamda yapıldığından dolayı da e, o çocukların, yani o beyinlerin mesela e, çok yorulduğunu e, bildiğiniz yani bir sınavdan geçerek mesela mesleğe giriyorsunuz. E, farkınız nedir? E, doktor olduğunuz zaman Allah o ellere kurtarmayı nasip ediyor veyahut da ne bileyim yani sağlık vermeyi, yani can vermeyi nasip ediyor. Tek farkınız orada çok e, yoğun olmasına rağmen ve çok zor olmasına rağmen, çünkü ortalama bir dokuz yıldan bahsediyoruz. sekiz dokuz yıl falan gibi bir zamanda mali müşavir olunuyor. E, bir doktor altı yılda olunuyor. Farkınız ne? Allah size sadece doktorlara e, can almayı, can vermeyi nasip etmiş. Yani e, böyle bir e, mesleğin vakarlığını veyahut da basiretliğini siz yücelteceksiniz.
Size de
Dolayısıyla e, birileri de bunu yapacak. Yani e, Hazreti Kur'an'da iki yüz seksen beş Bakara'da mesela baktığınız zaman ben e, burada işte e, bunu bilmem ne yapıyorum falan. Eğer ki siz kendinizi sağlam kaynaklara dayandırmak istiyorsanız yaptığınız işi yüceltmeniz lazım. Bu yücelik de bizim yüce Kur'an'ımızda var zaten. Buradan alıp da yola çıkıp geleceğe eğer ki yön vermek, ışık vermek istiyorsanız o zaman ha bu büroculuk anlamında olur e, bunu yapmak yahut da bir yerde bağımlı anlamında olur. O zaman bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani ben e, dünden geldim ama e, şu e, pozisyonda e, bütün üniversitelerle falan bir denkliğim veyahut da eşitliğim nedir? Buna bakmamak lazım. Ben acaba meslek mensubu olarak e, gelecekte nerede olacağım? Gerçekten seviyorsam ne yapmam gerekiyor? Bunu bilmekte fayda var. Çünkü ben diyorum ki ben gelecekte eğitim, eğitim, eğitim dedikçe e, gençlerimizin de çok daha pırıl pırıl, ister bağımlı olsun, ister büro e, ortamında olsun, nerede olursa olsun bu işi e, bizden daha iyi yapabileceklerine olan inancım benim her zaman e, var ve yükselerek var. İşin enteresan tarafı, çünkü e, eskiden eğitimlerde biraz daha az zorlanırken şimdi biraz daha çok zorlanmaya başladık. Yani gelen sorular kaliteli soru.
peki eğitim dediniz, lafınızı balla kesiyorum. Odanız eğitim veriyor.
Evet.
Güncel konular hakkında bilgi veriyor siz üyelere.
Evet.
Siz de burada bir eğitim veriyorsunuz.
Niçin böyle bir eğitim verme gereksinimi duydunuz?
Şimdi şöyle ki yani e, her şeyi odadan beklemek belki doğru değil. Yani o da kendine göre bir eğitim e, pozisyonunu yapıyor ve veriyor. E, bir de şu e, hani özel eğitimi yoksa e, şey vardır ya okullarda falan da.
Hayır, siz ücretsiz eğitim veriyorsunuz.
Evet.
Gönüllülük esasına, esasına dayanarak eğitim veriyorsunuz.
Evet. Şimdi benim e, iki bin beş yılından beri ben verdiğim tüm eğitimleri e, ücretsiz veriyorum. E, çünkü e, onu da biraz sonra anlatırım. Niye acaba böyle yapıyoruz? E, onu da anlatırım. Sizin de malumunuz ve ilk e, sizde nasip oldu. yirmi iki Nisan iki bin on altıda ben e, yaklaşık elli kişilik bir eğitim salonunda e, İpek Orka Eğitim Salonu olarak yani e, bu camiaya hizmet için e, açtık ve sundum. E, bütün herkese de sizin aracılığınızla e, tekrar etmek istiyorum. Yani kim ne yapmak istiyorsa seminer eğitim anlamında benim burası e, onlara her zaman açık, bir telefonları bana o anlamda yeterli. E, burada yani her şeyi odadan beklememek lazım dedik ya. O da her tarafa yetişemeyebilir. O da her şeyi veremeyebilir. Yahut da verdiğini varsayarsak odanın pozisyonu belli bir müfredat dahilinde olabilir. Şimdi e, sahada olan sahada olmayan anlamında mesela baktığınız zaman odada ya belli başlı bir takım şeylere mesela çok böyle bir rutin geçişler olabilir. Yani e, soruları mesela öyle bir şey yapılıyor ki biz e, kendimize göre bir takım şeyler geliştirdik. Mesela kelimeler e, türetmişiz kendimize göre. Ne diyoruz? İşte e, face to face şeklinde veyahut da ne bileyim butik e, eğitim dediğimiz yani anlamda e, biz bunları mesela e, vermeye çalışıyoruz. Ama odada böyle bir eğitim e, şansınız yok. Veyahut da e, oradaki formen, e, yani e, düzeltiyorum, oradaki eğitmen yani e, o anlamda mesela e, çünkü eğitimcilerin eğitmenine formen işte e, denilirken e, bu tarafta mesela e, eğitimci diye veyahut da eğitmen diye tabir ettiğimiz kişi e, birbirinden farklı olduğu için e, düzeltelim orayı. Şimdi e, karşılıklı olarak soru sorma pozisyonunu eğitmen orada almak istemiyor.
Evet.
Yani ya diyor ki e, son yirmi dakikada bunu yapayım yahut da e, işte yazılı olarak verin falan. Şimdi burada ben bunu hiçbir zaman sevmedim.
Yani e, ben acaba bir eğitmen olsam, ki iki bin beş yılında çıkış noktam da buydu benim. Yani ben nasıl yaparım? Ya e, karşılıklı olarak senli benli e, pozisyonda bildiğim kadarını anlatayım, bilmediğimi de bırakayım. Bakalım birlikte. Daha sonradan ben size bunları iletirim. Yahut da bir sonraki toplantıya veya e, eğitime bunları saklayalım. E, ama bunu hani kişi e, çok yerde adam bozar ama yalnız yerde özür diler. Bunu o şekilde değil. Yani yine aynı e, toplulukla biz burada o konuyu tekrardan anlatalım. İşte eksik olan oda eğitimlerindeki eksik olan belki ruh hali budur. Biz burada ne yapıyoruz mesela? elli kişi. elli kişi de face to face, yani yüz yüze bir eğitimle biz e, soluklarımız birbirine karışıyor. Nefeslerimiz birbirine karışıyor. Dolayısıyla yani butik olarak yani yaptığın, yani azlık olarak yaptığın bir yerde de çok böyle bir e, verim alma e, durumuna geçiyorsunuz. Yani e, orada çok daha rahat soru soruyor. Uygulamayı yapıyorsunuz. Uygulamayı yaparken mesela çok rahat soru soruyor. Kafasına bir şey takılmıştır, onu anında soruyor.
Akabinde çözebiliyorsunuz diyor.
Yani akabinde e, tabii ki yani böyle bir e, böyle bir öyle bir e, durumda oluyor ki böyle e, şeylerde, eğitimlerde falan siz atalet içindeki mesela yoksunluğunuzu kaldırıp atmış oluyorsunuz. Yani çünkü belli bir tembellik, belli bir yorgunluk, belli böyle bir e, oradan oraya gideyim falan e, faslıyla olan yani pozisyonlarınızda kafanızda acaba bana ne soracak, beni ne bozacak? Çünkü verdiğiniz konular belli. E bizim verdiğimiz konu belli değil. Tekrardan mesela geçmiş eğitimlerde mesela biz acaba ne sorulacak? Veyahut da biz bu eğitimde e, efendim işte e, neyi diyelim? Özel e, inşaatlardaki vergileme e, pozisyonunda. Biz şu konudan dışarıya çıkmayalım, soru da almayalım. Veyahut da e, şu konuda kalalım, bize bir soru geldiği zaman e, biz bunu anlatmıyoruz. Bir dahaki sefere bunu çalışır da gelir, ondan sonra anlatırız e, muhabbeti yapmıyoruz. Bildiğimiz kadarını verip bilmediğimize de diyoruz ki e, açık yüreklilikle bunu bir daha sonraki e, eğitimde yapalım. Yahut da yine olmadı hep beraber tartışalım ama yarım saat bir saat sonra biz bunun cevabını verelim.
Peki şöyle bir şey diyeceğim e, Sayın İpek.
Yani.
E, aldığım bilgilere göre yedi Eylül'de, Çarşamba günü yine bir semineriniz olacak.
Evet. Evet.
Bu seminerimizin konusu ne olacak? Bir. İkincisi kimler katılabilecek? Lütfen.
Şimdi bu seminerimizin konusu e, altı bin yedi yüz otuz altı sayılı kanunla ilgili on dokuz Eylül, e, düzeltiyorum, on dokuz Ağustos, e, iki bin on altı tarihinde yasalaşan ve bütün herkesin, e, üzerine çok durduğu, çok beklenti halinde olduğu yani bir, e, vergi barışı, varlık barışı, vergi affı adına ne derseniz deyin. Yani bununla ilgili, e, riskler ve analizler şeklinde mesela bir seminerimiz, e, bizim olacak. Yani yedi Eylül Çarşamba günü, e, saat on üç otuz, e, tarihi olarak biz bunu, e, belli ettik. E, zannediyorum bugün veyahut da yarın, e, yayına çıkacağız. E, duyuracağız, bunun duyurusunu da yapacağız. İlk duyuruyu da, e, sizin aracılığıyla, aracılığınızla yapmış olduk. Buraya bütün stajyerler de dahil olmak üzere mali müşavir ve bağımsız denetçiler olmazsa olmaz. Ee, ve aynı zamanda da yeminli mali müşavirler, bütün hepsini, e, biz bekliyoruz. Yani, e, kontenjanımız belki, e, sınırlı olabilir ama, e, yedi Eylül'de, e, biz bunu yap-, yapacağız. Daha sonraki evrelerde de zannediyorum bir iki üç tane daha arka arkaya, e, yapma olanağımız var ve bunu gerçekleştireceğiz.
Yani dileyen her meslektaşımız katılabilir.
Tabii ki, aynen. Yani burada, e, belli bir şekilde siz katılırsınız, katılmazsınız veyahut da, e, stajyerler katılmaz diye bir, e, tahdidimiz yok. Her meslektaşımız istediği anda, e, gelip, e, burada, e, eğitime katılabilir ve çok güzel bir eğitim olacağını, e, umuyorum. E, yine bizim, e, sevgili kardeşim Yeminli Mali Müşavir Abdullah Tolu tarafından verilecek bu seminer. E, açış konuşmasında da biz belki, e, bir şeyler yine söylemiş oluruz. E, ve, e, yine, e, Abdullah'ın, Abdullah, e, kardeşimin yani verdiği eğitimde, e, tabii ki ara ara biz de, e, o konuşmalar içinde gelen, e, meslektaşlarımıza, e, cevaplarımız olur, konuşmalarımız olur, sorgulamalarımız olur. Onları da aynı zamanda görmüş oluruz. Yani, e, bu vesileyle de bunu, e, duyurmuş olduk.
Teşekkür ediyorum. Ee, eğer ilave yapacağınız bir şey varsa yapın, yoksa bir soru yönelteceğim Sayın İpek.
Müsaadenizle, e, şimdi mesela çok sorulan bir şey var. Sizin de başta söylediğiniz gibi neden, e, eğitim? E, şimdiye kadar ben, e, çok merak edilen, e, bir konudur aynı zamanda. E, hep de sorarlar, e, sanki böyle bir, e, belli başlı bir, e, şey varmış gibi. Yani, e, bu işte acaba bir beklenti veyahut da bir, e, parasal, e, bir, e, maddiyat içeren yani pozisyonlarımız var mı yok mu diye. E, bunu, e, şöyle ifade edeyim.
Biraz tabirimi bağışlayın. Üniversitede, e, özür dilerim. E, Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Az önce de zaten başlangıçta söylemiştim. Bizim zamanımızda yaş itibariyle de veyahut da geçmiş pozisyona baktığımız zaman bize öğreticimiz bizim yoktu. Başımızda bir çobanımız yoktu biz. Biz e, eğitimde yani e, bir problem olduğu zaman, fen bölümü mezunuyum, e, bir problem olduğu zaman o problemi bazen çözmek için saatlerce, günlerce mesela benim yorulduğumu, e, çözemediğimi veya kimseden yardım alamadığımı ben biliyorum ki e, bu benim için mesela hayatta aklıma geldikçe mesela beni e, yüreğimi titreten bir pozisyondur. Burada ne yapıyorduk biliyor musunuz Nusret abi?